Evet, şimdi gerçekten harika bir şeyden bahsedelim. Hem de kelimenin tam anlamıyla. Akıllı kumaşlardaki faz değiştiren malzemeleri ya da kısaca FDM'leri hiç duydunuz mu? Bunlar, terden sırılsıklam olsanız da, soğuktan donsanız da sizi rahat ettirmeye yardımcı olabilecek minik, bilim destekli kapsüllerdir. İşte nasıl çalıştığı. Diyelim ki koşuya çıktınız, sahada bir görevdesiniz. Vücudunuz ısınıyor, kıyafetlerinizin içindeki mikroskobik FDM kapsülleri erimeye başlıyor. Bu sadece rastgele erime değil, katıdan sıvıya geçerken fazla ısıyı emiyorlar. Anında serinletici etki. Sanki kıyafetleriniz aşırı ısınmanızı engellemek için çalışıyor. Durumu tersine çeviriyoruz. Sıcaklık düştü ya da çok az hareket ediyorsunuz. Kapsüller katılaşmaya başlıyor, yani tekrar donuyor. Ve sonra ne olur? Depoladıkları ısıyı size geri veriyorlar. Ani üşüme yerine nazik bir ısınma hissi alıyorsunuz. Önemli nokta, bu malzemeler belirli bir sıcaklık aralığında çalışacak şekilde tasarlandı. Yaklaşık 28 ila 31 santigrat derece civarı düşünün. Amaç, dışarıda ne olursa olsun konfor alanı yaratmak. Bu sadece laboratuvar işi değil. Askeri kamuflaj, yüksek teknolojili spor giysiler, astronot giysileri, FDM'ler birçok teknik tekstilde kullanılıyor. Bir dahaki sefere akıllı tişörtünüzü giydiğinizde unutmayın. İçeride harika bir bilim iş başında. Tam da ihtiyacınız olduğunda serin tutar veya sıcak tutar. Bilim kazansın.